Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Fatih'te vatandaşlarımıza yerel seçimlerde Büyükşehir Belediyesi için hangi adayı destekleyeceklerini sorduğumuz kesintisiz bir anket yapacağız. Video izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Size soralım mı abi? Hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde? İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Hiçbir aday desteklemiyorum.
Bir şey dedi biri, duymadım. Sen mi dedin? Ha, bir tane Murat Kurum gelmiş. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
O bizim içimizde, kalbimizde abi.
Soralım bakalım. Abi yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Abi ben buralı değilim hiçbirinde.
Nerelisin abi?
Ben Bitlisliyim.
Kimdir abi adayımız yerel seçimlerde?
Türkçe bilmiyorum abi.
Bilmiyor musun? Adayımız kimdir abi yerel seçimlerde?
Buralı değiliz abi.
Nereliyiz abi?
Erzincan.
Tamam. Kimdir abi adayımız?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Adayımız kimdir?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Adayımız kimdir?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Adayımız kimdir ablacığım yerel seçimlerde? Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum. Siz? Teşekkürler. Kimdir adayımız?
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba efendim. Kimdir adayımız? Gelmedi gençten. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Teşekkür ederiz.
İyi günler. Teşekkür edeceğine güzel. Hemen ayrılıyorum, yapışmıyorum sülük gibi. Kimdir abi adayımız?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi abiden. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ben kendim adayım ben.
Peki oylar abiye. Yanındaki de versin sen oyunu. Şöyle abiye soralım. Efendim yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Bize fark etmiyor, herkes iyi olsun.
Siz hangisi iyi abi sizce? Bugün seçim olsa. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu, Buğra Kavuncu, Taylan Yıldız.
Ya hepsi aynı, bize fark etmez. Sadece bizim şehrimize baksınlar.
Siz hangisini atacaksınız abi? <laughs> Anket yapıyorum.
Ya ben ne bileyim ya bunu hangi birisi.
Bugün seçim olsa abi İmamoğlu mu, Murat Kurum mu dersin?
Vallahi ben İmamoğlu.
İmamoğlu dersin. Teşekkür ederim. Bu kadar daha. Kimdir efendim adayımız?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne adayı baba?
Yerel seçimlerde Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum. Siz abi?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Değerli şahsiyet, çalışan adam, dürüst, samimi.
O yüzden Murat Kurum.
Evet.
Teşekkür ederim. Siz neden Murat Kurum abi?
Dürüst bir insan. Devletine, milletine bağlı bir insan. İmamoğlu'na gelince İmamoğlu laf cambazı yapıyor. İcraatı yok baba ya.
Geçim nasıl abi?
Geçim, tabii ki geçim aslında iyi de bir yerde insanlar sıkıntı yapıyor. Nasıl sıkıntı yapıyor?
Mesela nasıl sıkıntı yapıyor insan?
Diyelim 5 liralık şeyi serbest piyasa olduğu için tutuyor 10 lira 15 lira. Biraz da insanlarımız merhametli olacak.
Devlet denetlesin abi. Bunun için var devlet.
Devlet var da devlet şimdi herkesin başına bir adam dikemez ki. Biraz da insanın kendinde olacak ya. Bu devletin bir hatası var. Serbest piyasayı kaldıracak. İstedikleri gibi at oynatıyorlar ya.
Peki, o yüzden Murat Kurum diyorsun.
Murat Kurum. Allah için.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Kolay gelsin.
Amcam merhaba. Yerel seçimlerde. Oo, bye bye. <laughs> Abi yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi daha belli değil bizimki. Haber bekliyor.
Abi kimdir adayın yerel seçimlerde? Bana çok el salladılar bugün burada. Amcam adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
He? Yaptığı hizmetlerden dolayı İmamoğlu. Hırsızlık yapmadığı için, ihaleleri şeffaf olduğu için İmamoğlu.
Çalışmıyor diyorlar abi, katılıyor musun?
Şimdi ben hiçbir şeye katılmıyorum. Onlar çok mu çalıştılar? Onlar 25 sene İstanbul'u yönettiler. Ben 45 senelik İstanbulluyum. Ben 45 senelik İstanbulluyum. Ben İstanbul'da ne döndüğünü, hangi filmde, hangi delikte neler yapıldığını, hangi ihalelerden, nerede ne yolsuzluklar olduğunu çok iyi biliyorum. Teşekkür ederim. Hadi iyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Kimdir adayın abi?
Benim adayım mı?
Evet.
Ben kendi adayım kendimim.
Kendi adayım.
Kimseye oy vermeyeceğim.
Vaatlerin neler abi?
Yok yani kendi oyumu kendim atacağım. Yiyeceğim, kimseye vermeyeceğim.
Peki hayırlı olsun abi. Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kimdir abi adayın?
Benim İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
Evet, ben 77'den beri İstanbul'dayım. Böyle bir yönetim görmedim. Cumhurbaşkanı oturur köşkünde bakar keyfine baba. Böyle bir şey yok.
Çok mu karıştı abi?
Ben böyle bir Cumhurbaşkanı hayatımda görmedim. Bak iyi anlamda değil, kötü anlamda.
İyi anlamda mı?
Bak bir tane gençler şu anda evlenemiyor. Evlenme şansı yok. Nüfusumuz yaşlanıyor. Benim yaşım 60 ama çok sıkıntı var.
Evlenenlere 150 bin lira kredi veriyor abi.
Vermedi.
Vereceğim dedi, söz verdi.
Vermedi. Baba bak ben bunu yayınla ama. Benim çocuğumu evlendirdim, vermedi. Yalan. Ben 11 bin lira çocuğa aile tuttum. Ben bakıyorum çocuğuma. Böyle bir dünya yok usta. O otursun köşkünde keyfine baksın. Milletle uğraşmasın. Kim gelirse gelsin. Tarafsız olması lazım Cumhurbaşkanı. Ben onu söylüyorum.
Teşekkür ediyorum. Abicim adayımız kimdir yerel seçimlerde? Annem hangi adayı destekleyeceğiz? Kimdir abi?
Oyumuz yok bizim.
Niye yok amca?
Benim köyde oy.
Ver. Yok. Tamam görüşürüz. Nerede görüşeceksek? Abi adayımız kimdir? Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyorsun?
Abi düğüne gideceğiz, geç kaldık.
Adayını söylesen gitmişti şimdi abi.
Ne?
Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyorsun?
Hiçbirini desteklemeyeceğim.
İmamoğlu, Murat Kurum.
Yok yok yok.
Adayımız kimdir efendim yerel seçimlerde? İmamoğlu geldi. Abi kimdir adayımız? Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Nereden gelin?
Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
O bana kalsın ya. Herkesinki kendine.
Amcam kimdir adayımız yerel seçimlerde?
Hangi aday mı? Şu anda belli değil.
Siz ablam? Abi adayımız kimdir?
Speak English.
Yok.
Okay. You can speak.
That's about Turkish politics.
Ha, okay.
Kimdir adayımız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ben Türk değilim, yabancıyım, kusura bakma.
O zaman görüşürüz. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Konuşamayacağım.
Abi bir Türk buldum, seninle de konuşamadık. <laughs> Kimdir abi adayımız yerel seçimlerde?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim.
Başka adam yok.
Peki teşekkür ederim.
İstanbul'u mahvettiler. İstanbul'u 5 senede bitirdiler.
Ne yaptılar abi?
Ne mi yaptılar? Borçlar, borçlar, paralar nerede? Reklama gitti. Hizmet lazım.
İstanbul'un borcu azalmış ama resmi rakamlara göre.
Azalmamış. Resmi rakama göre takip ediyoruz da hizmet lazım.
Kim olursa olsun İstanbul'a hizmet lazım. Halkı düşünecek. Bak metrolar pahalandı, arızalar oluyor. İstanbul'a yaşamamız için halka öncelik gösterecekler.
Peki metrolar pahalandı gerçekçi bir kıyaslama mı abi? Mesela metro pahalandı ama öbür tarafta da mazot 40 lira oldu.
O değil de yani bu tamam.
Dolar 31 lira oldu.
Şimdi bakın ben Moskova'da yaşadım. Moskova'daki metro hiçbir zaman artmadı. Artmaz da çünkü halka hizmet ediliyor.
Mazot abi.
Mazotla çalışmıyor metro.
Elektrikle çalışıyor.
Evet, evet.
Ama hani otobüsler de İBB'ye bağlı ya. Otobüsler de mazotla çalışıyor, benzinle çalışıyor.
Tam otobüsler de olsun ama yani devlet olarak veya yönetim olarak halkı düşünmek zorundalar. Halk çünkü zor durumda. Halkı kim düşünürse o bizim sevdiğimiz insandır.
En zor durumda abi. Oy kullanıyor musunuz İstanbul için?
Tabii canım.
Teşekkürler.
Hadi.
Kimdir abi adayımız yerel seçimlerde?
Ha, ne için? Hangi?
Anket yapıyorum abi. Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Ya, anket ne anket yani? Anket görüntülü anket mi yapıyorsun?
Seçim anketi. Evet abi. Kimdir adayım?
Bak kendi görüşüm için derim ki ben sadece ama öz. Eğer bir asgari ücret zam geliyorsa asgari ücret çalışanlara mutlu olur. Ama o bir yere eksik yapıyorsa olmaz. Kendi görüşüme göre ben AK Parti, benim halam AK Parti üyesi. Çok severim. Olabilir. Niye olmasın ki? Ama ben kendi özüm CHP'li. Neden biliyor musun? Cumhurbaşkanımız da iyi bir yani kendine göre iyi ama iyi de nasıl iyi? Neden iyi? Nasıl iyi? Bak bunu çözmek lazım.
O yüzden İmamoğlu diyorsun sen abi.
Şimdi İmam gelen de iyi bak. Onu da kötülemiyorum. İyi bak.
Hangisini atacağız abi? Bu kısa bir anket yapıyorum sadece.
Bak.
Oy tercihini söylersen alıp
Ama eğer AK Parti onun üzerine giderse ben CHP derim. Onun üzerine gitsin.
şu an sandık olsa burada önünde İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kararsızım ya.
Ne yaşadım ben ya? Sen ne anlatıyorsun be abicim? Abi adayımız kimdi yerel seçimlerde?
Türk değilim ben. Sağ ol.
Güzel Türkçe konuşuyorsun abi. Merhaba amca.
Merhaba, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ ol. Nerede?
Oy kullanıyor mu?
Yo, bizim Somali bizim kalbinde kullanıyor, kalbinde.
Tamam. Kalpten. Kime atıyorsun kalpten?
Vallahi Türkiye aynı bizim.
Tamam, görüşürüz abi.
Evet inşallah.
Abi yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
کوردی دەزانی نەگە کوردی قسان بکەین.
Yok abi. Çok cahil hissediyorum kendimi burada. Hiçbir dili bilmiyorum.
Belediye başkanı adayı değil mi? Büyükşehir.
Büyükşehir.
Vallahi ben Murat Kurum diyorum.
Neden Murat Kurum?
Ya İmamoğlu'nun pek bir şeyini görmedik ya.
O yüzden Murat Kurum.
Hizmetlerini görmedik ama Murat Kurum çalışır yani. Hem hükümet iktidarda hizmet alır.
O yüzden Murat.
O yüzden biz Murat Kurum diyoruz.
Teşekkür ederim. Abi kimdir adayımız yerel seçimlerde?
Vallahi henüz bir adayımız yok.
Bugün burada sandık olsa abi.
He?
Bugün önünde sandık olsa oy atacak olsan.
İmamoğlu derim ben.
İmamoğlu. Teşekkürler.
Evet.
Siz abla? Soralım. Kimdir adayımız? Ama baktın abla. Lan yok Arabik. Arabik yok. Adayımız kimdir efendim yerel seçimlerde? Merhaba.
Adayımız kimdir? O da gitti. Adayımız kimdir abi? Yerel seçimlerde. O da gitti. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Ben
Adayımız kimdir yerel seçimlerde Büyükşehir?
bir saniye. Ekrem İmamoğlu diyorum.
İmamoğlu.
Daha samimi buluyorum. Çünkü mevcut iktidarın milletvekilleri olsun, belediye başkanlarının adayın hepsinin çivisi çıktı. Daha önce neler yaptığı, ne yolsuzluklara, ne pisliklere bulaştığı belli. En azından kötünün iyisi de diyelim. Yani normalde hiç kimseden, akrabanın, dostlarından, başkasından iyilik beklenmez ama bizim Türk milleti genel anlamda bir Süpermen, bir Batman arayışında. Siyasetçilerden size fayda gelmez. Bunun da bilincindeyim. Yani bilinçli bir şekilde oyumu kullanmaya çalışıyorum. İmamoğlu diyorum çünkü biz artık badem bıyıklı, işte bilmem ne bıyıklı, cart bıyıklı insanlardan artık nefret hale getiren de aynı şekilde 20 küsür senedir görevde olan siyasetçiler, onların bulaştığı yolsuzluklar onun için yani en azından biraz daha temiz veyahut da kirlenme adayı diyelim siyasetçiler için. Tam böyle kirli değil de kirlenme adayı ilerleyen zamanda kirlenecek, mevki makamının bir takım getirdiği zorluklar var. Bunun avantajını da yaşayacak, dezavantajını da çıkartacak. Benim için bir insanın Müslüman olması önemli değil baştayken. Adaletli olması lazım. Müslümanlığı kendine, adaleti herkese, görevde olduğu, sorumlu olduğu herkesedir. Bu niyetle. Ben soruyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Abone ol abi de unutursun bak eve gidene kadar. Neydi kanalın adı abi?
Unuttum abi.
Ya. <laughs> Ben soruyorum YouTube.
Ben soruyorum YouTube.
Evet. <laughs> Yine unutacak hemen. 2 dakika sonra sorayım gitti yine unuttu. Abi. <laughs> Abla kimdi adayımız? Geleyim mi oraya kadar abi?
Ben hiç yorum yapmıyorum bu konulara, hiç girmiyorum.
Tamam. Adayımız kimdir yerel seçimlerde? Abi kimdir adayımız? Bay bay. Amcam adayımız kimdir yerel seçimlerde? Abi iki Türk var, onunla da konuşayım kurban olayım ya. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
İki İmamoğlu ya. Neden İmamoğlu abi?
Evet. Vallahi İmamoğlu yani şimdi ne diyeceğim yani bunu hangi kazanırsa yani biz ona vereceğiz yani. Evet.
İmamoğlu diyorsunuz.
Biz İmamoğlu diyoruz, evet.
Teşekkürler. Sebebini anlamadım. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Vallahi bilmiyorum.
Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Abi kimdir adayımız yerel seçimlerde?
Biz yabancıyız.
Yabancı, tamam.
Evet, sağ ol.
İyi günler abi. Abi siz kimdir adayımız? Seçimlerde hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir için?
AK Parti.
Murat Kurum.
Yes.
Neden Murat?
Valla hizmetleri hoşuma gidiyor. Dediklerini onlar yapıyor en azından. Cumhurbaşkanımız zaten arkasında. Öyle yani.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hangi kanal?
Ben soruyorum YouTube. Abi adayın kimdir yerel seçimlerde? Ablacığım adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Yabancı şeyler bilmiyorum.
Ne? Anlamadım ki. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Nasıl?
Hangi adayı destekliyoruz Büyükşehir için?
Ya şu an valla nasıl size diyeyim. Yanlış kişiye geldiniz yani hiç bilmiyorum o taraf.
Niye? Oy kullanıyor musun?
Yok maalesef.
Ha, tamam.
Abiye soralım. Abi adayın kimdir yerel seçimlerde?
Arap.
Tamam yok. I remember. Okay. <laughs> Kimdir abi adayımız yerel seçimlerde? İmamoğlu mu Murat Kurum mu abi?
Murat Kurum abi.
Murat Kurum geldi abiden. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Murat Kurum tabii ya.
Murat Kurum.
İmamoğlu ne yapmış? Murat Kurum.
Murat Kurum.
Selahattin Demirtaş.
HDP.
Demtaş.
HDP geldi.
Dem.
Dem geldi.
Aynen.
Dem.
Evet.
Siz abi?
Dem.
Dem Parti geldi. Tamam. <laughs> HDP Dem karıştı. Kimdir efendim yerel seçimlerde adayımız? İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum.
Murat Kurum geldi. Abla kimdir adayımız? Abla dedim gencecik kıza ya. Evet, devam edelim. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Merhaba. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Hangi adayı destekliyoruz?
Evet, Büyükşehir için.
Büyükşehir için HDP destekliyoruz.
Dem Parti diyorsun. Peki, teşekkür ediyorum.
Evet, Dem Parti. Sağ olun, kolay gelsin.
Tamam, deneyin abi. Kimdir adayımız yerel seçimlerde? Abla sorun. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Sen misin abi? Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Sorduk mu abi size? Adayımız kimdir abi yerel seçimlerde?
Ben oy kullanmıyorum.
Niye kullanmıyorsun amca?
Burada kullanmıyorum.
Ha, tamam. <laughs> Kimdir abi adayımız yerel seçimlerde?
Nerede, İstanbul?
Evet.
Bakacağız.
Bugün burada sandık olsa. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Niye, başka aday da var.
Azmi Karamahmutoğlu mu, Buğra Kavuncu mu, Taylan Yıldız mı, Meral Danış Bektaş mı, Birol Aydın mı?
Buğra Kavuncu.
Tamam. <laughs> Teşekkürler. Hepsini saydırdı abi. Amca kimdir adayımız yerel seçimlerde?
Adaylar yok bunların.
Yok mu? Burada mıyız abi?
Buradayız da niye bana soruyorsun? Başka kimse yok mu? Bordo mavi gördüğün için mi?
Beğendiğim için sordum.
Ya yeme bizi ya, yeme bizi.
Ben de Trabzonluyum.
He mi? Hakikaten kazansın.
İstanbul'da kalıyor muyuz abi? Oyumuzu İstanbul'da mı kullanıyoruz? Önce
Yok yok. Hadi iyi günler.
Zaten yalan söyledim. Trabzonlu değilim. Soralım. Adayın kimdir yerel seçimlerde?
Dagestan, Rusya.
Ne?
Rusya, Dagestan.
Ha, Rusya. Okay.
Где ты?
No, I don't know. Kimdir adayımız yerel seçimlerde abi? Abla? Abla. De. Abi. Söyleyecek adam. Ekmeğime taş doğradı. Abi git abi. Evet, devam ediyoruz. Son birkaç kişiye. Amcam. Adayımız kimdir yerel seçimlerde? Bilmiyormuş amcam. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu geldi. Adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Aday değil kendisi.
Olsun.
Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Adayım bellidir.
Belli değil. Peki. İmamoğlu. <laughs> İmamoğlu. Şimdi karar verdim. Ha, ben belli değil anladım. Tamam. İmamoğlu dedi abi. Abi kimdir adayımız?
Abi şu anda müsait değilim.
Müsait değilim diyor ama boş boş yürüyor amcam. Kimdir abi adayımız? Yerel seçimlerde.
Nasıl?
Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
İstanbul'da mı?
Evet.
Birol Aydın abi.
Birol Aydın, Saadet Partisi. Kimdir adayımız yerel seçimlerde?
Aday ne abi?
Yerel seçimler. Oy kullanıyor musun?
Yok, ben yabancıyım.
Abi kimdir adayımız? Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz? Abi siz? Abla soralım size merhaba. Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
AK Parti tabii ki.
Neden Murat Kurum?
Geçmişi güzel, çok işler yaptığını da biliyoruz, takip ediyoruz. Ona göre kararlıyız. Gene AK Parti'deyiz.
Kimdir abi adayımız?
Vallahi şimdi bu siz neyi temsil ediyorsunuz?
Vatandaşı temsil ediyoruz abi.
Hangi kanal?
YouTube Ben Soruyorum. Yerel seçimlerde hangi adaya destek vereceksiniz onu soruyorum.
Yayınlayacak mı?
Yayınlayacağım abi. Niye sorayım yayınlamasam?
Hadi bakalım. Bazen işinize gelmedi bir şey etmiyorsunuz da.
Yok, benim işime gelip gelmeyen yok abi.
Vallahi hayırlısı hangisi o kazansın. Ben onu temenni ederim.
Sizce hangisi hayırlı abi?
Ya hayırlısını ben Allah bilir, ben bilemem ya.
Ama sen hayırlı olduğunu düşündüğünü oy atacaksın. Kimdir o parti?
Şimdi perde arkasındaki sistemde bir şeyi bilemeyiz ama tabii ki şu an iktidar partisi tabii hizmeti biraz daha hızlı yapar. Ekip çalışmasıdır.
Murat Kurum diyorsun.
Yani Murat Kurum yapar.
Peki, teşekkür ediyorum, bu kadar. Kimdir abi adayımız?
Vallahi şu anda
Kıvrandırma beni amca gibi abi, söyle ne olur.
şu andaki başkan güzel, iyi yani. Güzel güzel.
İmamoğlu.
Ya, sakin sakin yönetiyor işte.
Peki İmamoğlu diyorsunuz.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Kimdir abi adayımız?
Demirtaş ne derse ona veririm ben.
DEM Parti diyorsunuz.
DEM Parti.
Abla adayın kimdir? Sen oy kullanıyor musun?
Neyi?
Oy.
Tabii ki de kullanıyorum.
Kullanıyorsun. Nerede kullanıyorsun?
Tabii ki de. Ben İmamoğlu'ya vereceğim.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Seviyoruz, iyi insan yani. Ben yabancıyım ama burada evliyim ama İmamoğlu'ya vereceğiz. Tabii Tayyip babama da vereceğim. Çok seviyorum.
Nasıl olacak? Sevmiyorlar birbirini.
Sevmesinler canım. Tayyip babanın işi ayrı, İmamoğlu'nun işi ayrı yani.
Sevmesinler de. İmamoğlu diyor ki Tayyip Baba önüme engel koyuyor diyor.
Hayır, koymaz. Tayyip Baba çok iyi insandır. Vallahi çok seviyorum Tayyip Baba sizi. Allah size hayırlı, sağlıklı ömür versin.
İmamoğlu'yla Erdoğan aday olsa hangisine verirsin?
Hayır, İmamoğlu, İmamoğlu. Tabii ki de. Değişmez.
Abi adayımız kimdir?
Tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler abi. Kimdir abi adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Adayımız kimdir abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Adayın abi? Adayımız kimdir abi yerel seçimlerde?
Murat Kurum.
Teşekkürler.
Buyur abi, ne soruyorsun?
Oy kullanabiliyor mu?
Evet abi.
Kullanabiliyorsun.
Ben kullanıyorum.
Kullanamıyor.
Kullanabiliyor. 18'de 18. Kamera var şu an.
Hangi adayı destekliyorsun?
Abi ben mi?
Evet.
HDP abi.
DEM Parti.
Aynen abi.
Teşekkürler. Siz?
Abi Refah Partisi diyorum.
O adayın adını söylesene.
Mehmet Kasım Gülpınar diyorum abi. Başka bir şey demiyorum abi.
Kıvrandırdın beni ya.
Abi Mehmet Kasım Gülpınar'ı tanımayan var mı?
Adını unuttum. Çok fazla aday şey oldu ya. Tamam, görüşürüz.
Abi ben İstanbul'da kullanıyorum.
Bak sen oy kullanıyorsan ben de ne olayım? Aha geliyor.
Abi bunu nerede paylaşıyorsun?
Canlı yayında muhabere kapak.
Abi bunu nerede paylaşıyorsun?
YouTube.
Benim e-okulum nerede?
Hangi kanalda?
Ben 12. sınıfa gidiyorum abi ya.
Hangi kanalda abi?
E-okulum nerede?
Kaç doğum?
Sarı mikrofon mu abi?
2006 doğumluyum. Şubat 5 2006.
Sarı mikrofon mu?
Tamam kanka. Özür dilerim.
18. Rica ederim.
Çok genç söylüyorsun.
Abi ben kimi destekliyorum biliyor musun abi? Ben kendimi destekliyorum.
Kimi destekliyorsun?
Ben kendi kendime oy vereceğim.
Tamam. Biz de genç olarak seni destekliyoruz.
Sağ ol abi, var ol.
Arkadaşlar.
Kralsın abi.
Eyvallah.
Helal olsun abi benim.
Eyvallah.
Helal olsun. Abi bunu paylaşıyorsun değil mi?
Adam burada kendine iş yapıyor.
Paylaşıyorum.
Paylaş abi.
Peki, teşekkürler. Görüşürüz.
Hangi kanalın ismi ne abi?
Ben oy kullan. Ben Soruyorum YouTube. Kanalın adı Ben Soruyorum.
Ha ben soruyorum.
Ben soruyorum, tamam.
Tamam.
Abi
Arkadaşlar kanala destek olalım.
Urfa.
Beğeni ve yorum.
Ekmek Spor destek verin.
Teşekkürler.
arkadaşlar abone ve abone olmadan ve beğenmeden geçmeyiniz.
Sen ne kadar sakinsin ya bunların içinde.
Son kararımız.
Değil mi? Tamam. Tamam kankam. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Allah'a emanet.
Abim oyun burada olsaydı Refahat'a verir.
Tamam kankam. Aa manyaklar. Ha?
Nereye baktı bize?
<laughs> Soralım size. Kız gitti. Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Kimdir abi adayımız yerel seçimlerde? Abi çok güler yüzlüydü ama. Soralım bakalım. Efendim adayımız kimdir yerel seçimlerde?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Kimdir abi adayımız? Irak. Tamam. <laughs> Yarrak dedi sandım. <laughs> Abi adayımız kimdir yerel seçimlerde? Ablacığım kimdir adayımız?
Anlamadım.
Yerel seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Ay şey, biz yabancı olduğumuz için yok, kullanamıyoruz.
Oy kullanabiliyor musunuz? Heh, tamam, teşekkürler. Adayın kim abi? Büyükşehir için.
Büyükşehir için.
Evet.
Büyükşehir için adayım kim? Doğru. Vallahi hacı muhalefet denen kimse yok.
O yüzden kim diyorsunuz abi?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi de şu an yok. Adam CHP'nin başkanı olmuş. Ben tamam CHP'liyim. Niye CHP'ye vereyim? Adam İstanbul'u savunduğu yok, gidiyor. Sanki CHP'nin başkanı o CHP. Ya oğlum git belediye başkanıysa git CHP'nin başkanlığını yap. Niye belediye başkanını bırak? He, Murat Kurum.
Anket yapıyorum abi, bana sadece o cevap yeterli.
He.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi günler. Aa, sanki ben gittim balık yemeye. Neyse efendim, bugün İstanbul Fatih'te vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini sorduğumuz kesintisiz ve sayaçlı bir yerel seçim anketi yaptık. Videoyu izlediğiniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.